Öncelikle yer ve mekan kavramları arasında ayrım yapmakta yarar var. E, mesela hayvanlar daima bir yerdedir, yuva yapsalar dahi. Ama ilk defa e, dünya tarihinde mekanı inşa eden insandır. Yani insanın ayrıcı bir özelliğidir bu. Mesela e, cami bir yerdir. Kişi ibadet etmeye başladığında orası ibadet mekanına dönüşür. Konser salonları bir yerdir. Müzik icrası esnasında orası mekana dönüşür. Yani mekan daima insan eylemleri sayesinde ürettiği bir şeydir. Ee, okul da hakeza böyle bir şeydir. Şimdi bu bağlamda karşımıza iki temel soru çıkmaktadır kadınlarla ilgili olarak. Bir, kadınlar ne tür mekanlar üretir? İki, üretilen bu mekanlar kadınları ne şekilde dönüştürür, biçimlendirir, şekillendirir? Çünkü mekan dediğimiz zaman biz tek yönlü bir ilişkiden bahsetmiyoruz. İnsan mekanı üretir, mekanda insanı üretir karşılıklı olarak. İnsanlık tarihine baktığımızda genelde ataerkil toplumlar e, içerisinde mekanlar erkekler tarafından üretildiği için kadınların bu mekanlar karşısında pasif bir rol e, üstlendiklerini görüyoruz ne yazık ki. Bir kadın üretebildiği mekan kadarıyla vardır tırnak içinde. Oradaki var kelimesine dikkat etmek lazım. Çünkü e, kadının eylemleri, siyasi, ahlaki, dini ve, ve benzeri eylemleri sayesinde ürettiği mekan neyse bir kadın o kadar vardır. Dolayısıyla biz kadın mekanı ilişkisi dediğimiz zaman kadının var olma tarzından, ne kadar var olabildiğinden bahsediyoruz. E, bu açıdan bakıldığında benim kanaatimce dünyadaki kadın sorununun en temelinde kadın-mekan ilişkisi bulunmaktadır. Bu sorunu anlamadan, derinlikli olarak analiz etmeden kadın sorununa dair çözüm getirmek, yani kalıcı çözüm getirmek imkansızdır.